on beş Ocak iki bin yirmi dört Pazartesi. Taceddin Kutay, Akşam Gazetesi. Kurgulanmış imajla gerçeklik yarışacak. Fazilet durağı hikayesinde mahcup olmayı başaramayanlar bugün yine değişik bir mağduriyet yaratmaya çalıştılar. Hakikaten belki de en büyük sıkıntıları bir türlü mahcup olmayı beceremiyor oluşlarıdır. Yaşanmışlar hiç yaşanmamış gibi davranarak sizi bizi çırak çıkarmaya çalışır halleri yok mu? Tahammül edilir gibi değil. Bütün hesaplar sıfırlanmış da şimdi hiçbir cemaziye evvelimiz yokmuş gibi sizler böyle ahlaksızsınız hikayeleri anlatmaya girişmeleri ayrı bir bahis. Murat Kurum İstanbul'a aday olduğunu ilan ederken belki de en çarpıcı cümlesi biz sosyal medya belediyeciliği yapmayacağız olmuştu. Sosyal medyanın Türkiye kamuoyunu yansıtmayan bir zemin olduğunu önceleri defalarca tartışmıştık. Fakat hesabını İstanbul üzerine yapanlar bu şehrin ahalisinin sosyal medyayı çok büyük oranda kullandığını, gerçek hayata paralel bir sanal hayat yaşadığını varsayarak mesailerinin büyük kısmını sosyal medya belediyeciliği ile geçirdi. Vatandaşın hayatına hakikaten değip dokunan hizmetler yerine sosyal medyada ve meydanlarda imaj tahkim etmeyi tercih edişleri bu varsayım sebebiyledir. AK Parti belediyeciliği ile ilgili bir tecrübesi olan İstanbul ahalisinin yerel seçimlerdeki tercihi bize bu stratejinin doğru bir strateji olup olmadığını da gösterecek. Kurgulanmışım imajlar üzerinden kendisini başarılı belediyeci olarak sunan ancak en büyük ajandası Cumhurbaşkanlığı, C H P koltuğu olan bir kimsenin başarılı olup olmaması, sosyal medyanın İstanbul üzerindeki gücünü de göstermesi bakımından önemli bir veri olacak. Seçimin gerçek hizmetle kurgulanmış imaj arasında geçeceğinin bir diğer alameti de geçtiğimiz günlerde Zülfü Livaneli'nin yaptığı konuşmaydı. Aydınlığın ordularıyla karanlığın orduları savaşacak vesaire ve benzeri bir vesileyle Allah'ın Türkiye'de müziğin ve edebiyatın belasını vermek üzere görevlendirdiği bir kişidir demiştim Livaneli için. Dünyanın en çok ilgi gören atone müzisyenidir. Hiçbir atone bu kadar ilgi görmemiştir tarihte. Bizdeki de ayrı bir fakirlik. Öyle görünüyor ki Livaneli aynı zamanda zihnimizi de iyi etmekle kendisini vazifeli görüyor. Baykal için sarf ettiği tipik Sünni siyasetçi sözleri de bu cümledendi. Her neyse, çok da mühim bir zat değil benim için. Lakin üzerinde oynadıkları zeminde vitrine çıkarılmasıyla bahse konu oldu. Hasılı kelam, bu seçimde kurgulanmış imajlarla, bu imajların kurgulayıcılarıyla gerçek siyasiler ve hizmet projeleri yarışacak. Seçim, kurgulanmış imajların ne oranda hakiki kabul edildiğini de gösterecek. Distopik bir hayata müheyya mıdır zihinlerimiz acaba? Bunu göreceğiz.